Başlıyorum. Evet, bunları ayıkladım ve birinci ana dallarımı şöyle belirleyeyim. Esasında buradan bir dalımız daha çıkmış olsaydı çok daha güzel bir sistem olabilirdi. Çok daha güzel bir modifiye lider sistemi oluşturabilirdik. Ama mevcut dallarımızı düşünerek ki önümüzdeki sene de çıkabilir, bırakabiliriz bir dahaki sene. Lider daldan bir geriye kesim yapıyorum. Lider dalın üçte bir oranında yine lider daldan bir kesim yapacağım. Yine şu gözümü bırakarak veyahut da şu gözümü de bırakalım, daha güçlü bir göz bırakarak bir lider daldan geriye kesim yapacağım. Üçte bir oranında, çok hızlı büyüyorsa üçte iki oranında bir kesim yapacağım. Evet, yine buradan lider dalın tepe kesimini yaptıktan sonra yapmam gereken ikinci bir işlem var. O da geriye kalan yan dallardan geriye kesimler yapmak.
Gene bir bölü üçlük kısmını mı atacağız?
Evet, ana dallar, lider daldan sonra yan dallarda da e, mutlaka elmada ve şeftalide bu bir kuraldır budamada.
Evet.
E, biz genelde şunu deriz, e, makas değmemiş dal kalmasın diye bir tabir kullanırız ki şeftali çünkü yıllık sürgünlerinden ürün verir.
Evet.
Dolayısıyla şeftaliyi ne kadar budarsak budamaya toleranslıdır.
Dolayısıyla her yıl mutlaka budamamız gerekir.
Tabii evet, her yıl mutlaka budamamız gerekir. Elma da yıllık sürgünlerinden ve, e, ürün vermez ama yine de budamaya toleranslı bir meyvedir. Onun için e, bu yan dallarımızın da mutlaka geriye kesimlerini yapmalıyız. Aynı kriter yine dışa da bakan göz bırakılır. Çok e, kuvvetli gelişmediği için e, çok kısa kesmiyorum. Evet ve lider dallı bir terbiye sistemine ön hazırlık yapmış oldum.
Ön hazırlık yapmış olduk.
Evet.
E, bu da iki yaşındaki bir fidanın e, budanmasında dikkat edilecek.
Evet.
Yani modifiye lider sistemi seçtik bu elmada.
Evet, evet, evet.
E, yapılması gereken temel budamayı gösterdik.
Evet.
Hocam şimdi bir meyve bahçesindeyiz. E, bu meyve bahçesinde istediğimiz o gobul şekline yakın bir ağaç göstereceğiz.
Evet.
Bu ağaç hakkında genel hatlarıyla şekilden bahsedelim.
Evet, şimdi burası yaklaşık otuz yıllık bir elma bahçesi.
Evet.
Dolayısıyla şeklini tamamen koruması mümkün değil. Artık burada yapılması gereken işlem şudur. Bir, her meyve ağacının belli bir ekonomik ömrü vardır. İşte bu şeftalide on beş yirmi yıldır, elmada yirmi beş otuz yıldır vesaire. Bunu tamamladıktan sonra artık e, ya, şunu yapar meyve ağacı, bol miktarda meyve gözü üretmeye başlar. Yani yaşlı bir meyve ağacında bol miktarda meyve gözü görürsünüz ki bu ağacın daha fazla yüklenmesine ve daha çabuk yorulmasına neden olur. Onun için biz bu bahçede üç dört yıldır gençleştirme budaması dediğimiz, yani kalın dalları hedef alarak yaptığımız budamaları yaptık ve e, ömrünü kısmen uzattık.
Ama yaşlı ağaçlarda, e, tabii ki ne kadar da olsa, e, on beş, on beş yaşındaki bir ağaca göre, e, hem şekli bozulmuş oluyor hem de verimi o kadar dengede tutmak biraz daha zor oluyor. Dolayısıyla üç dört yıl üst üste biz, e, bu derin budamaları, gençleştirme budamalarını yaptık ve bol miktarda yıllık sürgün vermesini sağladık bu ağaçlarda ve bunu yapıyoruz zaten.
Evet.
Genel olarak bunu yapmalıyız.
Şu ağacımız mesela bizim dediğimiz örnek şekle uygun bir ağaç, değil mi?
Hemen hemen, evet, evet.
Yani o kase şekline, gobble dediğimiz kase şekline yat-, yatkın, içi boşaltılmış.
Kase şekline, evet. Evet, evet. Dört ana dalı var. Ee, dört ana dal üzerine kurulmuş kase şeklinde bir elma ağacını görüyoruz.
Evet, dört tane ana dal.
otuz yaşındaki bir elma ağacını görüyoruz. Ee, oldukça bakın bodur olmamasına rağmen, e, boy yaklaşık olarak iki, iki buçuk metreyi, üç metreyi geçmemiş. Bu da bize şunu gösteriyor.
Bu tamamen budama sayesinde gerçekleşmiş.
Evet, bu da bize şunu gösteriyor. Budama aynı zamanda bir bodurluk da sağlıyor.
Evet.
Yani, e, bodurluk sağlayıcı bir unsurdur da diyebiliriz.
Bir de şunu da soralım.
Budamayla biz
Yani neden bir ağacın bodur olmasını istiyoruz?
tabii yani ağacın neden bodur olmasını istiyoruz? Tabii ki bodur çeşitlerin genetik özelliğinden dolayı daha fazla verim veriyor vesaire ama bu tip ağaçlarda neden, e, kısmen daha bodur olsun istiyoruz? Birincisi hasat kolaylığı, işçilikten tasarruf, e, bunun yanında ilaçlama vesaire gibi diğer işlemler, mekaniksel işlemlerde de kolaylık sağlıyor. O nedenle biz, e, ağaçların çok böyle devasa olmamasını istiyoruz ki hem de, e, hastalık zararların yayılım açısından da bodur ağaçlarda kontrol daha kolay oluyor.
Yani bu ağacın anacı bodur olmadığı halde budama sayesinde bodur hale getirilmiş.
Hayır, hayır, kesinlikle. Tabii, tabii.
Bunun da temel amacı özellikle hasat konusunda daha kon-, yani budamayı hiç merdivene ihtiyaç duymadan mesela bu ağaçta budama, budama ya da bakım işlemleri ya da diğer işlemleri yapabiliyoruz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet. Hasat yapabiliyoruz. Evet. Onun için budama çok önemli.
Şimdi hocam, e, meyve gözleri ve sürgün gözleri neden önemli bir yetişkin ağaçta? Budama için neden önemli bizim için onları tanımak?
Evet. Meyve gözlerinin ve sürgün gözlerinin dengede olması gerekiyor ki ürün dengede olabilsin. Dolayısıyla biz, e, bir meyve ağacında ürün budaması yaparken, eğer, yapar, yaparsak, meyve gözlerini tanırsak hangi gözü kesip hangi gözü bırakabileceğimizi tahmin edebiliriz. Hangi göz sürgün gözüdür, hangi göz meyve gözüdür? Bunları bildiğimiz takdirde yaşlı ağaçlarda bu bir kısım meyve gözlerini seyretmekte fayda vardır. Ama tam ürün yaşındaki işte dört ila on beş yıllık süre zarfındaki bir ağaçta ise meyve gözlerine çok fazla dokunmamak gerekir. Onun için bunları tanımak çok önemli.
Hocam yetişkin bir ağacın başındayız. E, bunun budamaya başlamadan önce ne yapmamız gerekiyor öncelikle?
Evet. Evet, öncelikle yetişkin bir ağaçta budama dip sürgünlerin ayıklanmasıyla başlanır. Dip sürgünü demek, e, köklerden çıkan yabani sürgünler, yani anaç, anaçtan çıkan yabani sürgünlerdir.
Anaçtan çıkıyor. Evet.
Öncelikle bunların ayıklanması gerekir ve dipten kesilerek hepsinin çıkartılması gerekir.
Evet.
Şimdi bir yetişkin ağacın başındayız. Ee, bu ağaç üzerinde hangi gözlerin meyve ağacı, meyve gözü, hangilerinin sürgün gözü olduğunu göstereceğiz. Ve budamada bunlar neden önemli ki tekrar yine ağaç üzerinden belirteceğiz.
Evet, şimdi öncelikle dip sürgünler varsa dip sürgünler ayıklanır. Ondan sonra ikinci olarak ikinci olarak bu ana dal üzerinden, ana dallar üzerinden, ana gövde üzerinden çıkan obur sürgünler vardır. Yıllık sürgünler. Bunlar meyve ağacının besinine ortak ol-, olan herhangi bir işlevi olmayan sürgünlerdir. Dolayısıyla bizim bunları almamız gerekiyor. Budama sırasında bunlar ayıklanır bir kere. Peki hangileri o zaman meyve gözüdür? Nelere dokunmayacağım? Bakın şu bir elma ağacında farklı meyve gözleri vardır. Ee, işte topuz, kargı, çıtanak dediğimiz. Bu bir topuz dediğimiz meyve gözü. Yani bu bu sene meyve verebilir, vermeyebilir ama bir sonraki sene ya da ondan sonraki, e, birkaç yıl içerisinde meyveye dönecektir. Yine, e, lamburt dediğimiz meyve gözleri vardır. Topuzdan biraz daha şişkince bu yıl meyve verecek olan gözler tam gelişmemiş olsa da daha önümüzde bir süreç var, gelişecek. Bu bir lamburt, biraz daha büyük. Bu da meyve gözüdür. Bakın şunlar hep meyve gözleridir. Topuz ve lamburt dediğimiz meyve gözü. Bakın şunlar yine oluşmuş olan meyve gözlerimizdir.
Onlara dokunmuyoruz.
Bu gözlere dokunmamamız gerekir. Bir de kargı ve daldık, dalcık dediğimiz meyve gözleri vardır. Mesela şu bir dalcık dediğimiz meyve dalcığı. Bunun uca-, ucunda meyve gözü var. Yani çiçek gözü var. Ama sadece ucunda üç beş adet işte hüzme şeklinde açacak bir çiçektir bu. Burada bunlara da yine tabii ki hepsini bırakamayız. Ama seyretmeler yapmak suretiyle iyi gelişen kargıları, dalcıkları bırakmamız gerekir. Bakın şunlar çiçek açacaklardır. Evet. Bazen bu bu sene içerisinde gerçekleşmeyebilir, zayıf kalabilir. Ertesi sene çiçek açacaktır. Ama esasen şu tip gözlere dokunmamak gerekir. Tabii ki dalcıklarda ve kargılarda şu tiplerde seyreltmeler yapacağız.
Evet.
Yani ürün dönemindeki bir meyve ağacında bu tip meyve dallarına ve dalcıklarına çok fazla dokunmamak gerekir. Yaşlı ağaçlardaki en büyük, e, özellik budur arkadaşlar. Yani ne yapar? Bol miktarda meyve gözü üretir, e, ve topuzların, kargıların, dalcıkların bir arada bulunduğu, geyik boynuzunu andıran, e, çıtanak dediğimiz, e, meyve dalcıkları vardır ki bunlar eğer çok fazlaysa bir ağaçta bunların kesinlikle seyreltilmesi gerekir. Çünkü ağaca aşırı derecede yük binecek ve çok çabuk yorulacaktır.
Burada dört beş yaşında bir ağacımız var. Ee, bu ağaçta budama işlemleri tamamlanmış. Ee, ne yapılmış hocam bu ağaçta?
Evet, burada öncelikle dip sürgünleri temizlendi. Böyle Dip sürgünleri temizlendi. Burada yaralı bir dalımız varmış. O çıkartıldı. Ondan sonra mevcut şekil üzerinden zaten bir şekil oluşturulmuş. E, lider dala dokunmadan modifiye lider dediğimiz, lider dallı ya da doruk dallı dediğimiz, e, sistem üzerinden, e, tam verim döneminde olduğu için de bakın dikkat ederseniz meyve gözlerine hiç dokunulmamış. Yani bunlar biraz önce söylediğim lamburt dediğim meyve gözleridir. E, bu ağaç üzerinde bol miktarda görebiliyorsunuz. Bu şu demek, bu artık tam verim dönemindeki bir meyve ağacı. O nedenle herhangi bir meyve gözü seyreltmesi yapılmamış. Sadece yıllık sürgünlerden geriye doğru kesimler yapılmış. Ana dallardan üçte birlik oranda geriye kesim yapılmış ve lider dalın üçte biri geriye kesim yapılmış. Onun dışında çok aşırı ve sert budamaya gerek yok. Çünkü bu tam ürün dönemindeki bir ağaç.
Bu ağaçta ne yapılması lazım şu aşamada?
Bu ağaçta şu aşamada budandıktan sonra eee, öncelikle, e, kalın olan, yani şöyle söyleyelim, elma gibi, armut gibi ağaçlarda yaklaşık çapı beş santimetre olan yaralarda mutlaka aşı macunu sürülmesi gerekir. Yani bundan sonra evet, yani şu mesela kestiğimiz yaralı dal üzerine mutlaka aşı macunu ile kapatmamız gerekir.
Mesela şu alttaki dalda, değil mi? Bu mantar oluşumunu, evet.
Enfek-, aynen, enfeksiyonlardan korumak için, mantar enfeksiyonlardan korumak için e, hava ile temasını kesmektir esasen. Yani oradan hastalıkların girişini engellemek.
Evet. Çürümeyi engellemek için.
Evet, hastalıkların girişini engellemek.
Aynı zamanda üst üste binen dalların açıları genişletilebilir.
Tabii, evet. Yani üst üste binen dallar çıkartılır, e, ürün dönemindeki bir ağaçta. E, yan yana iki dal çıkıyorsa birbirine rakip olan geniş açıyla büyüyen tercih edilir ve daha kuvvetli büyüyen tercih edilir tabii ki. Burada dal açıları eğer, e, istediğimiz gibi değilse, yani kırk beş altmış dereceden daha azsa, e, ağırlıklar asılarak, e, bir, bu bir yöntemdir. Açıları biraz genişletebilir.
O açı genişletilebilir. Evet.
Zaten dış göz bırakılarak kesim yapıldığı için bir nevi geniş açılı olmasını sağlıyoruz. Ama o da yeterli değilse bunlara hafif ağırlıklar, e, e, yaklaşık yarım kiloluk, bir kiloluk ağırlıklar takılarak veyahut da dal genişletme aparatları vardır bu araya yerleştirilen, bunlardan kullanabiliriz.
Kullanabiliriz.
Evet.
Ee, şimdi macunu sürdük. Ee, kalın olan, beş santimden büyük olan yerlere çürümeyi engellemek için, enfeksiyon kapmasını engellemek için.
Evet. Evet. Evet.
Aynı zamanda baharda atmamız gereken bordo bulamacından da bahsedelim.
Evet. Evet, tabii. Yani, e, bahar aylarında yaklaşık, e, yüzde bir ya da yüzde bir buçukluk bir bordo bulamacı atılması gerekir budamadan sonra mutlaka. Bu da yine mantari enfeksiyonların bulaşmasını engellemek içindir. Koruma amaçlı yapılan bir, e, ilaçtır bordo bulamacı. Etkili maddesi bakır sülfattır. Yani göz taşı diye bildiğimiz mavi bir taştır.
Piyasada, evet.
Evet, e, onun, e, haz Evet, kireç ve göz taşıyla çok kolay çiftçilerimizin de kendileri yapabileceği yüzde birlik bir bordo bulamacı için bahsedelim mi isterseniz?
Kireç ve göz taşıyla oluşturulan özel bir yöntemle. Tabii ki.
Yüzde birlik bordo bulamacı için bize lazım olan, e, birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi yüz litrelik bir varil. E, bir de, e, elli litrelik bir varil lazım bize, bidon lazım ya da karıştırabileceğimiz. E, ve yüzde birlik bir bordo bulamacı için bir kilogram göz taşı yani bakır sülfat, bir kilogram da bize sönmüş, e, kireç lazım. Eğer sönmemiş kireç kullanacaksak onu yarıya düşürmek gerekiyor. E, öncelikle bunları ayrı kaplarda eritmemiz gerekiyor. Ve daha sonra, e, göz taşı eriğini yavaş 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 kireç eriğinin üzerine, e, boşaltmamız gerekiyor. Karıştırarak, sürekli karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bordo bulamacımızın olup olmadığını, yani asitliğinin nötr hale gelip gelmediğini anlamak için ise bir basit bir test yapıyoruz. Bunu herkes yapabilir. Temiz, passız bir çivi alıyoruz. Bu çiviyi daldırıyoruz bordo bulamacının içerisine. Yaklaşık, e, işte beş dakika on dakika bekletiyoruz. Çıkardığımızda e, çivi aynen olduğu gibi duruyorsa nötr demektir. Yani bulamacımız olmuş demektir. Ama paslanmışsa biraz daha kireç ilavesi gerekiyor demektir. Yani, e, bakırı fazla olmuş demektir. Çok basit bir şekilde hazırlayabilir bütün çiftçiler ve kullanabilirler rahatlıkla.
Bunu aşılamadan so- şey budamadan sonra ağaçlarımıza pülverizatörle düz her tarafına değecek şekilde atıyoruz.
Budamadan sonra evet, pülverizatörle güzelce yıkıyoruz ağaçlarımızı ve bu, e, birçok mantari hastalıklardan, e, ağacımızı korumuş oluyor.
Evet. Bunu her yıl düzenli yapıyoruz. Her budama döneminden sonra.
Her yıl, her budamadan sonra mutlaka.
Erken ilkbahar dediğimiz bölge bölge iklim şartlarına göre.
Evet, bölgeye göre değişir. Evet, e, özellikle şeftalide, e, klok için, yani, e, yaprak kıvırcıklığı için çok önemli.
Evet.
Gözler uyanmadan on beş yirmi gün önce, yüzde uyanmadan on beş yirmi gün önceki periyot çok önemlidir.
Gözler uyar, uyanmadan on beş yirmi gün önce.
Yüzde bir buçukluk bordo bulamacını mutlaka tavsiye ediyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hocamız da bize verdiği bilgiler için çok teşekkür
Rica ederim.